Allah Allah.
Şöyle de bir fön çek yani.
Arkandan konuştu.
Kim konuştu?
Esra.
Ne diyor?
Çok ağır bu diyor.
Ben fizik tedaviye gitti.
Ağır mı? Aa, neresi ağır?
Ya kız.
Dilara inanma.
Şurada oturayım çıkarayım dur.
Otur yavrum. Aa, aşk olsun.
Hoş geldin.
Gel. Gel bak.
O benim çorbam.
Ha sen fizik tedaviden mi geliyorsun?
Evet, fizik tedaviden geliyor.
Ne fiziği kız?
Dilara sen şeytana uyma
Omuzum yırtık.
Çok teşekkür.
kızım.
Dilara bana bak, kar atıyor bizim orada.
Benim orada da.
Bizim orada da Sarıyer tamamen kar.
Bayağı kar atıyor. Ha.
Tabii lapa lapa.
Aa, bizim orada yağdı ben otobüse binerken fakat iki pıt.
Ha, bayağı kar attırıyor.
Ay ben giyindim, süslendim geldim fizik tedavi.
İyi yaptın.
Biz ne yaptık? Biz de öyle yaptık.
Ben bir de böyle çıktım.
Alırım onu bu tarafa.
Tabii ki alacağım.
Aydın, bunlar bana bu kotu işte söz vermişlerdi ya.
Ya hepsi öpüştü.
Ben bunu yapmadım bari bak.
Aa, hakikaten yapmadı.
Hiç olmazsa şu pozu vermedim. Ben geldim oturdum şuraya.
Dilara bize yapmadı.
Gel alayım gel.
Şöyle veriyorum.
Dilara alayım.
Ne yapayım senin bu oğlun yüzünden yenge başımıza neler çekip duruyor bak.
Ne? Çeker.
Allah nazardan korusun sizi.
Boş ver.
Biz göze
Gençsin, güzelsin,
Dilara kesin bunlar diyecek sana.
gelmiyor değil mi size o düğünden kimse
çeksin.
Bu gece düşersin.
gelmez.
Sus.
Yok bu koyuyor, video koyuyor.
Sus.
Aman dur şunu da koyayım içeriye. Şişt bana bak, çocuk gelmez değil mi bunların üstüne?
Yok ne o?
Keşke ben Fodi'yi de getirseydim şuraya. Ve bununla oynarlardı.
Ha, o geç kızım.
Dilara kaçırtacaksın.
Ama Dilara kaçar.
İki tane birden kızar.
Aa, getirecekmiş köpeğine.
Kim?
Keşke getirseydim, oynarlardı şununla ikisi dedim ama.
Esra.
Biz, Dilara biz seninle gider.
Bizimki biraz şey.
Hayır, oynayabilir içeride yani.
İçeride evet.
Ya da ben giderim, siz bilirsiniz.
Evet.
Yani ben çok nettim.
Bu bir şey yapmıyor, yok. Bunun zararı yok.
Benim